Hadi yine dört ayak üstüne düştünüz. Gizela sponsorluğunda hayat bulan videomu izleyen siz oyun tutkunları, hele ki Nintendo oyunlarını takip ediyorsanız ekranda gördüğünüz kodları kullanarak Gizela'dan indirimli alışveriş yapabilirsiniz. Bu kıyamı unutmayın, sevgiyle kalın. Henüz 21 yaşındaki Katsuya Eguchi okulundan mezun olduktan sonra hayatının en zor kararlarından birini verir. Ve doğup büyüdüğü, eğitim aldığı, anılar biriktirdiği, arkadaşları ve ailesinin yaşadığı Chiba şehrini geride bırakarak bir oyun tasarımcısı olma hayalini gerçekleştirmek üzere Kyoto'ya taşınır. Kyoto'ya vardıktan bir süre sonra Eguchi bu yabancı şehirde ailesi ve arkadaşlarından uzakta nedenli yalnız olduğunu fark eder. Bu yalnızlık hissi 15 yıl sonra ona milyonları bir araya getiren bir oyun yapmada ilham kaynağı olacaktır.
Nintendo.
1999 yılında küçük dünyam için fazlasıyla büyük sayılabilecek bir şey gerçekleşti. Ortaokuldan mezun olmuş 15 yaşında bir çocuk olarak lise eğitimimi almak üzere evimden ayrılıp kazandığım yatılı devlet okuluna doğru yola koyuldum. Ailem ve evimin rahatlığından kilometrelerce uzakta bu köhne devlet okulunda hiç tanımadığım yüzler, yastığımdan gelen yabancı kokular, metal dolapların soğukluğu ve yalnızlıkla mücadele etmek öyle hiç de kolay olmadı. Belki de bu sebeple Katsuya Eguchi'nin nasıl olup da sıla özleminden ilham alarak oyun geliştirdiği konusunu hiç mi hiç yadırgamadım. Animal Crossing ailesinin yanından ayrılarak yeni bir hayat yaşamak üzere kırsala taşınmış sizi konu edinen bir hayat simülasyon oyunu. Daha doğrusu bir sosyal simülasyon oyunu. Oyunun fikir babası Katsuya Eguchi hayvanları çok sevdiği için antropomorfik bir dünya kurar Animal Crossing ile. İnsan biçimcilik etkisiyle hayat bulmuş kasabanızda hayvan komşularınız arasında tek insanın siz olması Animal Crossing'e sıra dışı bir hava katar. Herkesten farklısınızdır ama kimse de bu konuyla çıka gelecek değildir. Her zorbalığın başını çeken, kibirli, çok bilmiş, haset ve hırs dolu insan ırkının bir üyesiyseniz ne olmuş yani? Burada önyargılara hiç mi hiç yer yoktur. İlk kez 2001 yılında Dobutsu no Mori yani Animal Forest adıyla Japonya'da Nintendo 64'e özel olarak çıkış yaptı bu sıra dışı hayat simülasyon oyunu. Animal Forest başlangıçta Nintendo 64'e disket teknolojisini kazandıracak 64DD eklentisi için geliştiriliyordu. 64DD eklentisiyle Nintendo 64 gerçek zamanlı saat ve 64 MB'lık devasa bir depolama alanına sahip olacaktı. Böylece oyun geliştiricileri gerçek zamanla beraber ilerleyen kalıcı dünyalar oluşturabilecekti. Fakat 64DD eklentisinin geliştirme sürecinde yaşanan sıkıntılar ve daha sonra projenin iptal edilmesiyle Animal Forest içine gerçek zamanlı saat teknolojisi entegre edilmiş özel kartuşuyla oyun severlerle buluştu. Oyunun çıkışından 8 ay sonra yine Japonya'ya özel olarak Nintendo'nun yeni ev konsolu GameCube için içeriği zenginleştirilmiş bir sürümü çıkış yaptı. Yerelleştirme çalışmaları sonrasındaysa önce 2002 yılında Amerika, ardından 2003 yılında Avustralya ve 2004 yılında Avrupa bölgesi için Animal Crossing adıyla çıkış yaparak tüm dünyada oyun severlerle kucaklaştı.
Kabul ediyorum, Animal Crossing ne görünüşü ne de içeriğiyle öyle her oyuncunun ilgi duyacağı bir oyun değil. Ancak halihazırda Nintendo Switch için çıkış yapmaya hazırlanan Animal Crossing New Horizons'la beraber oluşan heyecan dalgasına istinaden özellikle ülkemizdeki oyuncu profili de göz önünde bulundurulduğunda bu oyun için birkaç kelam etme isteği uyandı bende. Merak ediyorsunuz değil mi? Nedir arkadaş bu oyuna olan ilgi? 2003 yılında GameCube'um için Animal Crossing edindiğimde açık konuşayım ne ile karşılaşacağıma dair en ufak bir fikrim bile yoktu. Nintendo silahşörlüğüne soyunduğumuz oyun forumlarında ya Mario mu kaldı <laughs> yorumlarından bıkıp usanmışken arkadaş tavsiyesiyle almıştım bu tuhaf oyunu. Görselliği Nintendo GameCube'ün gücünü yansıtmıyor, karakterler ulan harbiden çocuk oyunu bu herhalde dedirten tiplemeleri ve bıdı bıdı konuşmalarıyla şaşırtıyordu. Oyun hafıza kartında o kadar büyük yer kaplıyordu ki Nintendo oyunla birlikte bir de hafıza kartını kutu içeriğine eklemişti. Velhasıl kelam, kasabama afilli bir isim bulmak için İngilizce Türkçe sözlüğü başında saatler harcayıp Belmy adını keşfedişim dün gibi aklımda. Hayatımda yepyeni bir sayfanın açılacağını umduğum ve adı için saatlerce uğraştığım kasabama adım atar atmaz bakkal efendi Tom Nook kolumdan tuttu ve bana kalacak bir ev verdi. Düzeltiyorum, bana bu evi iteledi. Henüz dakikalar içinde ev borcuna bulaşmıştım. Üstelik meteliğe kurşun sıkar halde. Fakirliğimle alay eden Nook, borcumu zamanla ödeyebileceğimi söyleyip gittiğimde yabancısı olduğum bu çayırları arşınlayarak tüm olan biteni anlamak için etrafta koşuşturmaya başladım. Şimdi ne yapıyoruz? Animal Crossing'de gözüme çarpan ilk şey ekranda oyuncuyu baskılayacak hiçbir parametrenin, hiçbir ölçümün ya da barın olmayışıydı. Bir hayat simülasyonuydu ama açlıkla, dayanıklılıkla, can barıyla vesaire köşeye sıkıştırarak bir şeyler yapmaya da zorlamıyordu. Üzerimde bir baskı hissetmiyordum. Tom Nook'un kitlediği ev borcunu saymazsak keyfim tıkırındaydı yani. Saldığı sınırlı ama özgür dünyada oyunun beni görevlere boğarak telaşa sürüklemektense rahat bırakması hep bir yerlere koşturduğum, birilerini kurtardığım, bir şeylerden kaçtığım oyunlardan sonra tuhaf ama rahatlatıcı gelmişti. İyi de rahatlamak istesem gider altılı Kızılay maden suyu alırım kardeşim, bu oyuna neden bu kadar para vereyim ki diyerek kasabada turlamaya devam ettim. Sahildeki değerli kabukları cebe indiriyor, ağaçlardaki meyvelere dalıyor, belirli noktalara yerleştirilmiş haritalarda olmasa yolumu sıklıkla kaybettiğim bu yeni muhitte müzesiydi, postanesiydi, dikimeviydi derken çevremi tanımayı ve komşularımla selamlaşmayı ihmal etmiyordum. Oyunun her kayıt için rastgele oluşturulan harita yapısı oyunculara farklı bölgelerde yaşıyor oldukları hissini sağlıyordu. Yani benim kasabam bir başka oyuncunun kasabasından daha farklı bir coğrafi yapıya sahipti. Animal Crossing'de dikkatimi çeken ikinci şey ki bu oyunun en önemli alameti farikalarından antropomorfik hayvan komşularımın bambaşka fıtratlara sahip oluşuydu. Oradan bakınca ayı, kartal, kedi, tavuk, sincap görüyor olabilirsin sevgili izleyici. Senin ama bu bir ayı dediğin komşun metronun kapıları açılır açılmaz inenlere yol vermeden destursuz içeri dalan sözün gelişi bir Suat abi kadar ayı değil mesela.
Kasabamın her bir sakini kimliklerini belirginleştiren o enteresan ses tonlarıyla farklı kişiliğe ve zevklere sahipti. Kimisi kırılgan, kimisi asabi, kimisi korkak, kimisi ise fazlasıyla şakacı ama hepsi naif ve samimiydi. Tabii bu konuda ufak enstantaneler de es geçilmemişti. Kasabanın güvenliğinden sorumlu bekçi Copper'ın bir köpek olması ya da müze sorumlusu Blati Efendi'nin baykuş olmasından ötürü gündüzleri uyuyup geceleri ayakta olması gibi. Fiskos fiskos dedikodular, İngilizcemi geliştirmemde epey bir faydalı olmuş mektuplaşmalar, hediyeleşmeler ve akşam yürüyüşlerinde ayaküstü sohbetler derken gün be gün kasaba ahalisiyle daha bir sıkı fıkı oluyordum. Evlerini ziyaret ettiğimde kişiliklerini yansıtacak şekilde dizayn edilmiş odalarla karşılaşmak bana da kendi evime çeki düzen verme şevki verdi. Sonra aklıma ev borcum geldi tabii. Borcumu ödemem, hatta evimi genişletip kat çıkmam dahi mümkündü. 3-5 demeden sattığım meyve ve değerli deniz kabuklarından aldığım malzemelerle balıkçılık, hazine avcılığı ve odunculuk işlerine girişerek yolumu buluyor, halısından duvar kağıdına, televizyonundan çamaşır makinesine evimi arzu ettiğim gibi şekillendirebiliyordum. Tüm bu hengame arasında Animal Crossing'de beni kendine bağlayan bir diğer unsuru fark etmem hiç de geç olmadı. Yapımcıların üstünde titizlikle durduğu, oyuna bu yeteneği kazandırmak için Nintendo 64 sürümünde özel kartuş kullandığını tekrar hatırlatmak isterim. Gerçek zamanlı döngü. Animal Crossing oyuncunun gerçek zaman döngüsüyle eş zamanlı ilerleyen bir dünyaya sahip. Öğlen 2'de açarsanız oyunda da öğlen 2 oluyor. Bir sonbahar sabahı oynuyorsanız sararmış yapraklar üzerinde koşturuyor, kış mevsiminde lapa lapa yağan kar altında küresel ısınma endişelerini unutuyor ve yaz akşamları yeşillikler içindeki kasabanızda öten Ağustos böceklerinin sesiyle huzur buluyorsunuz. Animal Crossing'in çehresi gerçek dünya ile eşdeğer değişiyor. Bu gerçek döngü beraberinde oyundaki aktiviteler de farklılaşıyor. Mesela her sabah saat 7'de kasaba ahali spor yaparken her çarşamba turpçu teyze daha sonra piyasasına göre çok iyi fiyattan satabileceğiniz özel turplardan getiriyor. Ne zaman geleceğini asla kestiremediğim falcı Katrina'nın kehanetleriyle bir üzülüp bir sevinirken her cumartesi akşamı Animal Crossing'in sanat güneşi Totakeke'nin mini konserlerine eşlik ediyorduk. Şayet bu konserlerde yer alırsanız Totakeke performansına ait bir kaseti evinizdeki teyipte dinleyebilmeniz için de hediye ediyordu. Otomatik kayıt sistemi olmayan GameCube versiyonunda ola ki oyunda harcadığınız onca saatin ardından kaydetmeden çıktınız. Oyunu bir sonraki açışınızda Köstebek Bay Resetti çıka gelir ve inanın bana kaydetmeyi bir daha asla unutmayacağınız sağlam bir zılgıt çekerdi. An oluyor günlerce oynamaya fırsat bulamıyor fakat bir hafta sonra kasabama döndüğümde tüm bir çayır sakininin halimi hatırımı sorması yahu bir haftadır nerelerdeydin birader yüzünü gören cennetlik tepkileri karşısında şaşırıp kalıyordum. Hatta yokluğumda kasabada yaban otları boy gösteriyor, arayı çok açarsam evimi hamam böcekleri basıyordu. Tüm bu gerçek zamanlı döngü ve kasabanın değişen çehresine ek ahalinin yokluğumu hissettiklerini vurgulamaları oyunla ister istemez bir bağ kurmama sebep oldu. Bir ailenin, bir toplumun parçası mı oluyordum acaba?
Artık ben de konu komşumu düşünüyor, günün daha önce oynayamadığım zaman dilimlerinde kasabamı ziyaret ederek neleri kaçırdığımı anlamaya çalışıyor ve kazandığım paralarla sadece evime en fiyakalı eşyaları almakla kalmıyor. Dostlarıma özenle hazırladığım mektuplara en güzel hediyeleri iliştirerek onlara küçük sürprizler hazırlıyordum. Bir başkasına anlatmaya kalktığımda dünyanın en sıkıcı şeylerini yaptığımı düşündüğüm bu kasaba nihayet beni de hane halkının bir parçası yapmayı başarmıştı. Öyle ki oyundaki gece hayatını çok merak edip saatimi gece 3'e kurmuş ve gece gezintisi sırasında bir hayaletle karşılaşınca bu basit oyunun bitmek bilmeyen mini sürprizlerle dolu olduğunu anlamıştım. Şimdi fark ediyorum da meğer Animal Crossing oyunlardan aşina olduğumuz tüm o baskı uygulayan parametreleri, yok efendim can barıymış, dayanıklılıkmış, başarım ölçerlermiş neyse ortadan kaldırarak yerine sosyalleşme ve etkileşime geçmeyi koymuş. Bu oyundaki başarım iletişim kurmaktan, diyaloğa girmekten geçiyordu. Bir can barı yoktu ama gönderdiği mektubuna cevap vermediğiniz komşunuz üzüldüğünde işte o zaman hasar alıyordunuz. Ve o enfes müzikler. Günün her bir saati için ayrıca bestelenmiş, nitekim her saat başı değişen, tuhaf bir şekilde nostaljik ve huzur veren tınılar, Animal Crossing'in şu ana kadar anlattığım her bir parçası arasına sızıyor ve bu parçaları bir araya getirerek ayrılmaz bir bütüne dönüştürüyordu. Bir ömür zihnimden silinmeyecek bu şarkılar, evet biliyorum çok ama çok sıradan bir yorum olacak ama gerçek hayattan kaçışım olan kasabamdaki anılarımın ruhu oldular adeta. Kimi saatlerde çalan şarkılar o kadar hoşuma gidiyordu ki malumunuz ne YouTube ne Spotify'ın olmadığı dönemde heyecanla oyunu açıp her zaman sevgi ve özlemle karşılanacağımdan emin olduğum kasabamda günlük rutinlerimi tamamlarken bir yandan da şarkıları dinleme şansı buluyordum. Hele bir de yağmur yağıyorsa değmeyin keyfime. Sonra kardeşim de oyuna dahil olmak istedi. Elbette oyun sever bir abi olarak onu da kasabama buyur ettim. Aynı anda oynayamadığımız için konsolun boşa çıktığı anı kollar, evini, bahçesini düzenler ve bana mektup yazmayı ihmal etmezdi. Aynı evde yaşıyor olduğumuz halde Animal Crossing vesilesiyle mektuplaşmak başka türlü bir muhabbet koymuştu aramıza. Cumartesi semt pazarının kurulduğu gün annemizi bir an evvel pazara gidip gelmeye ikna eder, meyve sebze taşıma işleri akşama kalırsa Totakeke'nin o haftaki konserini kaçıracağımızdan endişe duyardık. Kasaba erkanından pek ısınamadıklarımız taşınacaklarını söylediklerinde çok aralı olmaz, sevdiklerimizin gitmemesi için hediyeler yollayıp ziyaretlerde bulunarak kalmalarını sağlardık. Hele kasabaya yeni taşınan birisi oldu mu, ooo heyecanımız tavan yapardı. Kim gelecek, nasıl birisi acaba, eğlenceli mi yoksa somurtkan mı? Penguen mi yoksa bir su aygırı mı? Bir süre sonra kardeşim kasabanın merkezinde bulunan Abel kardeşlerin dikim evini keşfetti. Burada oluşturduğumuz tasarımlarımızı kıyafetlere, şemsiyelere ve şapkalarımıza yansıtabiliyorduk. Bir yandan fosil, börtü böcek ve ender balık türlerini toplayarak müzemizi zenginleştiriyor. Öte yandan kasabamızda yetişmeyen meyveleri bulup buluşturup ekerek özenle sulamaya dikkat ediyorduk. Peyzaj da önemliydi tabii. Oyunun başlarında sık sık kaybolan ben artık kasabamızı avuç içi gibi biliyordum ve haritaya ihtiyaç duymuyordum.
Bize yaptığı satışlarla köşeyi dönen ve bakkaldan süpermarkete terfi eden Tom Nook'un her hafta yenilenen ürün kataloğunda en eşsiz ürünü almak için yarışırken bulduğum NES, kardeşimi hasretinden çat diye çatlatacaktı neredeyse. Evimdeki bu NES konsolu gerçekti ha dostlar ve oyun içinde oyun oynayabiliyordum. Araya giren askerlikti, iş hayatıydı, evlilikti, bin bir türlü sıkıntı, dert elem kederdi derken kasabamın orada bir yerde olması, beni bekleyen ve özleyen dostlarımın olduğunu bilmek hep huzur verici, rahatlatıcı gelmişti. Derken Animal Crossing için açılan hayran forumları ve internet sitelerinde hiç de yalnız olmadığımı fark ettim. On binler, yüz binler, hatta milyonlarca oyuncunun kendince anıları, favori kasaba sakinleri ve özgün bir evi vardı. Hemen herkes postanede gece mesaisi yapan Plis'in ne kadar rahatsız edici birisi olduğunu söylerken sandalcı Cappy'nin şarkısından bahsetmeden geçmiyordu. Anlaşılan o ki kasabamın bana verdiği duyguları oyunu oynamış 7'den 70'e herkes hissetmişti. Çocuksu, naif ve özgün dünyasıyla kendine tutkuyla bağlanmamıza sebep olan Animal Crossing karikatürlere, mimlere, animasyonlara ilham oluyor, koca koca adamlar oyuna olan aşkını itiraf ediyordu. Olacak iş değil desem de oyundaki sevimli karakterler gerçek dünyada dertlerimizi anlatabilmemiz için birer personaya dönüşüyor. Nintendo'nun efsanevi dövüş oyunu Super Smash Bros'a gelen kasabalılar Animal Crossing'in masum görünüşüne tezat düşecek mizahi bir agresiflik kazandırıyordu. Nintendo Switch için çıkış yapmaya hazırlanan New Horizons, şiddet konusunda türüne az rastlanır bir içeriğe sahip olan Doom Eternal'la aynı günde çıkınca bu ironi bir kez daha baş gösterdi ve internette pekala bunu renkli ve eğlenceli şekillerde kullandı ve kullanıyor. Animal Crossing için şu ana dek anlattıklarım belki sizin için hiçbir şey ifade etmemiş olabilir. Acaba ben mi yeterince iyi anlatamadım diye de hayıflanmıyor değilim. Halen bu dünyayı yadırgıyor ve hiçbir anlamda çekici bulmuyor olabilirsiniz ve itiraf ediyorum, haklısınız da. An olur, duygular kelimelerle değil yaşayarak ve tecrübe ederek hissedilir. Benim için ufak bir kartuşun içine sığdırılmış günler, geceler, mevsimler ve anılar bütünüydü Animal Crossing. Hal hatır sormanın, selamlaşmanın, bir çift güzel laf etmenin ne kadar değerli ve insana iyi hissettirdiğini öğrendim bu kasabada. Ve bana sorarsanız evet, bir dönem gerçekten de Balmy'de yaşadım diyebilirim. Şimdi ise kasabama geri dönecek olmamın heyecanı içindeyim.